Öyle bir yeri yok şu anda. Mesela güreş o konuda çok güzel yapılanmış.
Şimdi federasyonların çoğu yeri yok ama öyle belediyeler var ki büyükşehir belediyeleri, ilçe belediyeleri kendi imkanları, belediye elinde imkanları olduğu için kulüplerini o kadar güzel modern, örneğin İstanbul Büyükşehir Belediye hemen yani Haraççı'ya giderken Cebeci'ye muhteşem tesisler yapıldı.
Evet. Mesela voley evet. Cebeci'ye. Çok muhteşem.
Yani çok amaçlı kullanılan tesisler.
Ya öyle kurumsallaşmak lazım. Kaski'nin de şu an durumu öyle.
Evet.
Aslında bütün belediyelerin böyle kurumsallaştığı zaman ve aslında temele yayma, tabana yayma, herkese spor yaptırma amaç olduğu zaman oradan sivrilenleri değerlendirme olması lazım.
Evet.
Türkiye'deki kurumsal anlamda birçok yerde veya birçok antrenördeki en büyük hata da çabuk başarı istiyorlar.
Evet.
Direkt başarıya endeksliler. Aslında yayılmaya ve yetiştirmeye endeksli olsalar hem alt daha geniş olur hem de daha fazla sporcu yetişir.
Evet. Şimdi sevgili hocam zaten artık tek branşa tesis yapma çok çağ dışı bir nokta.
Tabii canım. Tabii.
Çünkü bütün branşları karşılayabilecek tesisler, yani kompleksler yaparsak herkes, hem teknik adamlar birbirine destek olur, hem sporcular kaynaşırlar, hem yatkın olan sporcularımız da spor yapma imkanı bulur. Peki bunca zamandır artık yavaş yavaş ilerleyen kariyerinde olimpiyat ne zaman göreceğiz diye sorduğum bir soru oldu mu kendine? Artık olimpiyata giden sporcuları bir seyirci olarak tribünden, ekranlardan seyretme duygusu Okay Arpa'da nasıl bir haleti ruhiye yaratıyor?
Şimdi ilk önce Türk sporunu temsil edecek o 85 tane çok değerli arkadaşımıza sonsuz başarılar diliyorum. Gönlümüz onlarla. Olimpiyatta olmak, olimpiyatta bir sporcu olmak çok büyük bir ayrıcalık. Bunda zaten bütün Türkiye'nin de göz nuru haline geliyorsunuz.
Evet.
Bu çok büyük bir verilmiş bence bir ödül zaten. Türk karatesi olimpik bir branş ama olimpiyatlarda programında yer almayan bir branş. Şimdi olimpiyatlar IOC'nin, Dünya Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin bir kriterleri var.
Evet.
Olimpiyatlara yarışacak branş sayısı katılım sayısıyla bir şekilde kısıtlanmış. Olimpiyatlara 27, 26 veya 28 branşla katılmak zorundasınız. 10.500 kotası var, üstünü aşamıyorsunuz. Böyle olduğu zaman da katılan branş sayısı kısıtlı halde kalıyor. Diğer var olan Olimpiyat Komitesi'nin kabul ettiği karate gibi branşlarda olimpiyatlarda yer almak için seçimlerle beraber her olimpiyat öncesi iki branş çıkıp yani var olan iki branşın program dışına çıkıp diğer iki branşın olimpiyatlara girmesiyle mümkün. Karate şu ana kadar bu programın içinde finallere kalmasına rağmen bu seçimlerde, olimpiyata girme seçimlerinde finallere kalmasına rağmen programda yer alamadı.
Evet.
Ama Türk karatesi dünya karatesinin zirvesinde. Biz yakın tarihte 2010 yılında dünya karate şampiyonu olduk Japonya'da. Arkasından sırasıyla gelen 3 sene, 3 sene, 3 sene, 4 sene üst üste gelen hem gençlerde hem büyüklerde Avrupa şampiyonlukları aldık. Yani eskiden şöyle diyorduk, dünya karatesinde ilk 3'teydik, Avrupa'da ilk 3'teydik, dünyada ilk 5'teydik. Şu anda Türk karatesi bütün dünyada konuşulur hale geldi. Çok başarılı bir altyapıya ve büyükler takımına sahibiz. Bizim olimpiyatlara girmemiz demek, karatenin olimpiyatlara girmesi demek, ülkede Türk spor tarihinde görülmemiş madalya sayısına ulaşması demek. İnanılmaz derecede potansiyel olan bir branş. Bizim bence siyasi anlamda da eğer ki bir branş olimpiyatlara girme için bir kriter veya 2020 olimpiyatlarını Türkiye'nin aldığını düşündüğümüz takdirde bana göre en büyük desteklenmesi gereken branşlardan bir tanesi karatenin olması gerekiyor.
Bir tanesi karate.
Çünkü altyapısıyla, var olan potansiyeliyle, kurulmuş var olan değerli antrenörleriyle inanılmaz bir potansiyeli var. Ve bize madalya kapılarını belki olimpiyatlarda aldığımız o 7 altın veya 6 altın madalyayı belki sadece, tabii ki mümkünse benim gönlümden geçen şeyi de konuşuyorum ama sadece karate branşında alabilecek güce sahibiz.
Evet. Yani 2008 Pekin'e göre konuşuyorsun.
Tabii, tabii yani orada ama gitgide Türk sporu başarılı oluyor.
Geçmiş olimpiyatlara göre.
Gitgide de yeni politikalar, yeni akımlar geldiği gibi bakanımızın yeni yaptığı düşüncesiyle, yeni projeleriyle inanılmaz bir akım var şu an Türk sporunda.
Evet.
Ama yine de Türk sporunu bir kere lüks olmaktan kurtarmamız gerekiyor.
Evet.
Ben bir eğitimciyim. Aynı zamanda beden eğitimi öğretmeniyim. Üsküdar'da görev yapıyorum. Birkaç projede de desteklerim oldu. Bu projelerden bir tanesinin, en önemli bir tanesinin adı da şu: toplumda sporu tabana yayma.
Hemen bu noktada hemen kısa geçmeyelim. Telefon hattında sözünü hemen müsaade isteyerek kesiyorum. Çok değerli bir başkan var. Türkiye Futbol Federasyonu Amatör İcra Kurulu Başkanı ama İstanbul'un da spordaki patronu İASKF Başkanı Sayın Ali Düşmez. Şu an telefon hattında fazla bekletmek istemiyorum. Çünkü çok anlamlı bir sosyal projeye aslında geçmişte daha fazlaları var ama bugün yine imza atmayı ekibiyle beraber başardı. Sayın Düşmez, iyi akşamlar Sayın Başkan.
İyi akşamlar Sayın Çelik. Nasılsınız? Konuklarına da iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Efendim çok güzel bir proje, kan bağışı.
Buyurun.
Bugün yine anonslar vardı. Kan çok ama çok önemli.
Evet.
Efendim bu projenin yanı sıra neler yapıyor Ali Düşmez? Amatörlere, İstanbul amatörlerine ne gibi, aslında Türk amatörlerine ne gibi müjdeleri var?
Şimdi tabii ben Elbisem'in İstanbul Amatörlerin Başkanı olarak tüm spor branşlarının sorumlusu, İstanbul'daki sorumlusu, sorumlu kişisi olarak konuşmak istiyorum. Oradaki konuklara da iyi akşamlar diliyorum. Şimdi tabii kan bağışından bahsettiniz. Ben dışarıdayım, televizyonu izleyemiyorum. Ama ne konuştuğunuzu bilmiyorum ama kan bağışına çok kısaca değinmek istiyorum. Görevi ne olursa olsun STK'ların veya bizim gibi kuruluşların kendi görevlerinin dışında da topluma mesaj vermeleri lazım.
Evet.
Buna çok ihtiyacı var toplumun. Kan bağışı da toplumun bu konuda dikkatini çekmek isteyen bir sosyal sorumluluk projesi. Çünkü spor da toplumdaki bizim gibi insanların sorumluluğuyla başlıyor. Yani bu tip sorumluluğuyla sportif sorumluluk başlıyor. Onu o cümleden ifade etmek istiyorum. Tabii biz amatör spor kulüpleri federasyon olarak kulüplere nefes aldırmaya çalışıyoruz. Bizim tabii hep futbolla anılıyor ama ben tabii tüm branşların 62-63 branşın da sorumluluğunu üstünde hissediyorum ve önümüzdeki günlerde zannediyorum bu konuda değişik çalışmalarımız olacak. Onu da kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Çok şey yapıyoruz. Yani ben mesaimizin umduğumdan çok fazlasını oraya ben ve arkadaşlarım harcıyoruz.
Evet.
Bu kadarını söyleyeyim. Yani turnuvalar yapılıyor, karmalar yapılıyor. Şimdi yeni sezonda çok daha değişik uygulamalar var. Mesela mini minikler tekrardan başlayacak. Tüm branşlarla el birliği, gönül birliği içinde olmak istiyoruz. Tüm diğer futbol dışı branşlarla.
Evet.
Yaptığımız çok şey var. Binamız bir inşaat işine gireceğiz. Tüm amatörlerin çok daha hizmet verebileceği bir binaya kavuşacağını düşünüyorum. Spor kulüplerinin, sporcuların çok daha rahat kullanabileceği bir bina olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Tesisler konusunda bazı yaptırımlarımız olacak önümüzdeki günlerde. Ya yaptıklarımızın dışında bazı çalışmalarımız var arkadaşlar. Çalışmalarımız devam ediyor. Çok yoğun.
Evet.
Ben Kaski kulübüne, bayan Avrupa şampiyonu olan bayan takımına, erkek takımına, üçüncü olan erkek takımına başarılarının devamını diliyorum ve bize bir tüm branşlarda, özellikle karatede çok önümüzün açık olduğunu zannediyorum. Telefondayken dinledim. Ben de katılıyorum. Diğer branşların da çok zenginleşmesi lazım. Karate ve futbol dışı branşların.
Peki hocam, Sayın Ali Düşmez'e Kayseri'de, siz gerçi Türkiye'nin her yerinde varsınız. Bir şeyler söylemek ister misiniz? Şu an Bahattin Hocam, Sayın Kandas, Kaski'nin teknik adamı. Buyurun.
Evet.
Ali Bey, <laughs> iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Böyle bir sosyal sorumluluk projesini uyguladığınız için sizi tebrik ediyorum.
İyi akşamlar.
Biz de en kısa zamanda arkadaşlarımızla sizin projenize katılıp kan vereceğimizi buradan söylüyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani amatörlük çok güzel. Esasında tüm sporun tabanı amatörlük. Başarı gelecekse amatörlerle gelecek. Tüm branşlarla gelecek. Ben inanıyorum, hep ümit varım. Tek Rumeli Televizyon'la da Mehmet Çelik kardeşime de ayrıca özel bir parantez açıp teşekkür etmek istiyorum. Yani bu kadar yoğun amatörlere önem veren, diğer branşlara, tüm branşlara bu kadar geniş çerçeve açan televizyonlarına teşekkür ediyorum. Mehmet kardeşime teşekkür ediyorum. Yani onlara müteşekkiriz bir amatör yönetici olarak.
Sağ olun başkanım. Sağ olun. Siz çok büyük bir ailesiniz. Yani iyi ki varsınız. Bu bir iltifat değil. Muhalefet iltifata tabi ise bunu her zaman yapacağız. Bir de karate milli takımımızın geçmiş dönemlerde de çok önemli kaptanlığını yapmış. Bugün de yine milli takım sporcu olma yolunda en büyük tecrübelerinden Okay Arpa. Sen de Sayın Ali Düşmez Başkanıma bir şeyler söylemek istersen. Okay'cığım.
Sayın Başkanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Ben de aynı dileklerimde bulunuyorum. Yani bu kadar değerli bir sosyal sorumluluk projesinde böyle bir şeye başvurdunuz. Biz de desteklerinizi Kaski Spor Kulübü sporcu olarak desteklerimizi sonuna kadar sizlerleyiz. En yakın zamanda antrenörümün dediği gibi üzerimize düşen görevi yerine getireceğiz.
Çok teşekkür ederim. İnşallah.
Tekrar tekrar hem projenizde hem de görevinizde sonsuz başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ben de Kayseri'ye iş olur, sportif olur ziyaretimde de kahvenizi içmeye, çünkü kahve diyorum 40 yıl hatırı var.
Evet.
Çayın da 10 yıl hatırı var. Özellikle kahvenizi içmeye kulübünüze geleceğim. Bütün Kayseri'ye, bütün dostlara selamlar.
Bekleriz başkanım.
Musa Soykarcı da o da benim dostum. İnşallah o da destek versin. Çok dostlarım var Kayseri'de. İnşallah sizi yalnız bırakmasın kimse.
Sağ olun başkanım.
Bekliyoruz başkanım inşallah.
Sevgili başkanım, eklemek istediğiniz bir şey var mı? İstanbul ASKF adına, Türkiye'nin tabii Türkiye Futbol Federasyonu Amatör İcra Kurulu adına.
Evet, ben şimdi şunu ifade etmek istiyorum. Tabii birkaç elbisem var ama ben spor kamuoyuna şunu ifade etmek istiyorum. Ben ve arkadaşlarım bulunduğum neredeysem sporun emrindeyiz. Yıllardan beri emrindeyiz. Biz kısa soluklu insanlar değiliz. Birlik, beraberlik içinde olalım. Bardağın hep dolu tarafına bakalım. Biz o bardağı ulus olarak doldururuz. Hiç şüphem yok.
Evet.
El birliği, gönül birliği olalım. Ben biz bir aileyiz lafını biz büyük bir aileyiz olarak değiştirdim. Biz amatörler büyük bir aileyiz. Bakanımız da çok destek veriyor. Genel müdürümüz destek veriyor. Çok destek veren devlet ricalinde büyüklerimiz var. Daha da fazla destek bekliyoruz. Daha güzel günleri ümit ediyoruz ve ulaşacağımıza inanıyorum ben şahsen. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum.
Sağ olun başkanım. Hayırlı akşamlar, kolay gelsin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, Ali Düşmez her zaman ekibinle beraber ekiptir başarıyı getiren. Gelen güzel bir haber var. Tabii biz Mourinho'yu seviyoruz futbolda. Benim çok beğendiğim bir teknik adam meslektaşım. Hocam Portekiz diyor Ronaldo'nun 79. dakikada attığı golle Çek Cumhuriyeti karşısında çeyrek final maçında 1-0 önde devam ediyor diyor. Tabii sevgili yönetmenim sağ olsun. Onlar da gündemi sıcağı sıcağına takip ediyorlar. Bunu da yine futbol branşında hemen ekranlarınıza sizlere sunalım dedik. Efendim hemen Okay Arpa yarım kaldı cümlesini tamamlıyor. Okçulukta çok harika görüntüler devam edecek ama önce kaptan kaldığı yerden, o biliyorsunuz önemli bir eğitmen aynı zamanda Besyo'nun değerlerinden. Buyurun hocam.
Projelerden bahsediyordum. Üsküdar'da da böyle bir proje, yani toplumda nasıl spor, bütün branşlar nasıl tabanda yayılması gerektiğini belirten bir branş. Bence Türkiye'nin model alınacak bir projesi. Toplumda sporu tabana yayma projesi kapsamında. Şu anda uzak doğu, bütün branşlarda yapılıyor ama uzak doğu sporlarında, karate, judo, tekvandoda bütün Üsküdarlı çocuklara, kendi coğrafyasındaki çocuklara hepsine ücretsiz spor yaptırıyor. Parklarda, bahçelerde bu yaz boyunca